D N A'mızın kendini kopyalaması, yani D N A replikasyonu, hayatın devam etmesini sağlayan en temel süreçlerden biri, değil mi? Ama bu hikayenin sadece bize anlatılan kısmı. Aslında hücrenin kaputunun altında, işler fena halde sarpa sardığında devreye giren, akıl almaz derecede zekice tasarlanmış yedek sistemler var. İşte bugünkü analizimizin merkezindeki soru bu. Hücreler, genetik planlarının bütünlüğünü korumak için en kötü senaryolara karşı nasıl bir B planı geliştirmiş olabilir? İnanın bana, cevap beklediğinizden çok daha şaşırtıcı. Tamamdır, haydi başlayalım. Bu gizemli yedekleme sistemlerini tam olarak anlayabilmek için önce standart prosedürün ne olduğuna bir bakmamız lazım. Yani her şeyin yolunda gittiği sıradan bir günde mesela bir E. coli bakterisi D N A'sını nasıl kopyalıyor? Bunu tıkır tıkır işleyen bir fabrika montaj hattı gibi düşünebilirsiniz. Süreç son derece düzenli, aşırı verimli ve her adımı sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Her şeyin tam olması gerektiği gibi, tam olması gerektiği zamanda gerçekleştiği kusursuz bir sistem. Normal süreç aslında bir arabayı çalıştırmaya çok benziyor. D N A dediğimiz bir protein var, bu doğru anahtar gibi. Ve bu anahtar sadece origi adı verilen özel bir kontak yuvasına uyuyor. Anahtar kontağa girip çevrildiği anda D N A'nın çift sarmalı bir fermuar gibi açılıyor ve kopyalama motoru çalışmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi her şey çok düzenli ve belirli parçalara bağımlı. İşte işin en can alıcı noktası da bu. Bu fabrikanın, yani montaj hattının çalışmaya devam etmesi için sürekli yeni parçalara, yani taze sentezlenmiş proteinlere ihtiyacı var. Eğer protein üretimi durursa montaj hattı da olduğu gibi durur. Bu sistemin en büyük zayıf noktası. Peki bu kusursuz işleyen fabrika aniden büyük bir krizle karşı karşıya kalırsa ne olur? İşte hikayemizin en heyecanlı kısmı tam da burada başlıyor. Yedekleme sistemlerinin sahneye çıkma zamanı geldi. Mesela güneşten gelen U V ışınları D N A'ya hasar verdiğinde ya da hücrenin protein üretimi aniden durduğunda ne olacak? Kontak bozulur, anahtar artık işe yaramaz hale gelir. Hücre için bu tam bir ölüm kalım meselesi demektir. Standart sistem çökmüştür. İşte bu kriz anında hücre o acil durum sinyalini, yani S O S yanıtını tetikler. Bu sadece basit bir alarm değil, aynı zamanda tamamen farklı bir alet çantasını ve bir sürü acil durum protokolünü ve devreye sokan bir sinyal. Ve karşınızda ilk yedek sistemimiz E S D R. Bu, S O S alarmına doğrudan bir yanıt olarak ortaya çıkan ve hücrenin hayatta kalmasını sağlayan dahiyane bir mekanizma. Şimdi, normal sistemin D N A dediğimiz o anahtara ve sürekli yeni proteinlere ihtiyacı vardı, değil mi? İşte E S D R sistemi bu kuralların hepsini yerle bir ediyor.
D N A yerine R E C A proteinini kullanıyor. Bu da bir nevi arabayı düz kontak yaparak çalıştırmaya benziyor. Ve en önemlisi yeni protein sentezine falan ihtiyaç duymuyor. Zaten bu yüzden ona kararlı replikasyon diyoruz. Resmen anahtarsız araba çalıştırmak gibi bir şey. İyi de bu düz kontak tam olarak nasıl çalışıyor? Cevap, D döngüsü adı verilen bu ilginç yapıda gizli. Bu yapı normalde hücrenin D N A'sındaki hasarları tamir etmek için kullandığı bir araç. Yani I S D R ne yapıyor? Var olan bir onarım aracını alıyor ve onu inanılmaz zekice bir şekilde replikasyonu yeniden başlatmak için kullanıyor. Bu tam bir kaynak yönetimi ustalığı. İşte süreç aynen şöyle işliyor. Hasarlı bir bölge olduğunda R C A proteini hemen devreye giriyor. Sağlam bir D N A parçasını kullanarak bir D döngüsü oluşturuyor. Bu D döngüsü, replikasyon makineleri için yepyeni, geçici bir başlangıç noktası, bir nevi iniş pisti haline geliyor. Ve böylece kırık anahtara yani D N A'ya ve bozuk kontağa yani O R C'ye hiç gerek kalmadan motor yeniden çalıştırılıyor. Bu tam anlamıyla bir hayatta kalma mekanizması. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hücrenin genetiğinde saklı, çok daha gizemli ve muhtemelen çok daha eski bir yedek sistem daha var. Bu sistem bir kriz anında tetiklenmiyor, bazı hücrelerde sürekli olarak aktif halde bekliyor. Tıpkı makinenin içindeki bir hayalet gibi. Bilim insanları bu sistemi R N Ase H I adı verilen bir enzimi temizleyen, yani genetik olarak biraz farklı olan mutant hücrelerde keşfettiler. Bir de ne görsünler, bu mutantlarda C S D R adını verdikleri bu ikinci yedek sistem dışarıdan hiçbir hasar sinyali gelmemesine rağmen sürekli olarak çalışır haldeydi. Bu sistemin merkezinde ise R döngüsü adı verilen bambaşka bir yapı var. Bu sefer D N A'yı istila eden başka bir D N A ipliği değil, bir R N A molekülü. Evet, yanlış duymadınız. D N A replikasyonunu başlatmak için R N A'nın kullanılması oldukça sıra dışı bir durum. Bu da bize bu mekanizmanın çok daha ilkel, belki de yaşamın ilk zamanlarından kalma bir kökene sahip olabileceğini fısıldıyor. İki yedek sistemi karşılaştırdığımızda farklar çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. I S D R harici bir krize yanıt veren modern bir düz kontak gibiyken, C S D R, R N A'ya dayanan ve sürekli aktif olabilen çok daha eski bir el krankı mekanizmasına benziyor. Biri acil durum tamiri için, diğeri ise genetik yapıya işlemiş daha temel bir alternatif gibi. Peki bütün bu yedek sistemler neden bu kadar önemli? Neden bunlar sadece birer acil durum planı olmaktan çok daha fazlası? Onların varlığı bize yaşamın kendisi, evrim ve hayatta kalma hakkında ne anlatıyor?
Bu sistemlerin önemi, inanın bana, düşündüğümüzden çok daha derin. Sadece felaket anlarında devreye girmiyorlar. Hücreler her gün karşılaştıkları o minik D N A hasarlarını onarmak için bu yolları sürekli kullanıyor. Hasarlı genetik materyal üzerinde bile kopyalamaya devam etme yeteneği sağlıyorlar. Hatta bazı bilim insanları bu sistemlerin stres altında mutasyonları teşvik ederek bakterilerin daha hızlı evrimleşmesine yardımcı olabileceğini bile düşünüyor. Özellikle C S D R, belki de milyarlarca yıl önceki yaşamın ilk formlarının kullandığı bir replikasyon yönteminin yaşayan bir kanıtı, yani moleküler bir fosil.
Sonuç olarak hücrelerimizin en derinlerinde taşıdığımız bu zekice yedekleme sistemleri sadece birer güvenlik önlemi mi yoksa yaşamın en eski kökenlerine açılan bir pencere mi? Bu, yaşamın ne kadar dirençli ve ne kadar uyarlanabilir olduğunun en çarpıcı kanıtlarından biri.